Rusya Liberal Demokrat Parti Ekonomi Başdanışmanı Profesör Doktor Vladimir Lisichkin, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin başkenti Lefkoşa'da düzenlenen 8. Milli Ekonomi Modeli Kongresi'nde konuştu. İlk defa Rus parlamentosunda yurt dışından gelip bir konuşma yapıldı 20, 27 Şubat 2013'te. Profesör Doktor Haydarbaş'ın 27 Şubat'ta Rusya Parlamentosu Duma'da yaptığı konuşmayı takip eden, ikinci hafta içinde milli ekonomi modeline esas alan kanun teklifleri hazırladıklarını ifade eden Lisiçkin, Duma'da kanunlar milli ekonomi modelindeki öneriler çerçevesinde hazırlanmaya başladı. Milletvekilleri kanunları hazırlarken milli ekonomi modelinden istifade ediyor dedi. Hazırda, e, devlet Duma'sında artık bu tövsiyeler üzere işler başlanmıştır ve bu, e, Artık kanun vericilik işlerinde milli ekonomi modeli, modelinden istifade <laughs> olur. Milli ekonomi modeline Rusya olarak üyesi oldukları ve BRICS ülkeleri olarak bilinen Brezilya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika Cumhuriyeti'ne de tavsiye ettiklerini ifade eden Lesiçkin, bir sonraki kongrenin Latin Amerika'da yapılabileceğini ifade etti. Milli ekonomi modelinin kullanılması tavsiye olundu. Aynı bir zamanda da e, bir sıra ülkelere Rusya'da olan BRIC ülkesi deyirlər. Brazilya, Çin, Rusya, Çin ve Hindistan. Hindistan bu ülkelere hem Çin'de Venezuela'ya e, bu modelin e, kendi ekonomisinin gelişmesinde kullanılması tavsiye olundu. Ailelere 10 bin dolar doğum ikramiyesi yapılmasını ve Rusya bütçesinin %30'unun sosyal devlet projelerine ayrılmasını milli ekonomi modeli uygulamalarını örnek gösteren Lisiçkin, yine Profesör Doktor Haydar talebi doğrultusunda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden sebze ve meyve ithal etme kararı aldıklarını söyledi. Haydar Baş hoca karşı e, eledi ki e, Kıbrı'da üretilen e, üretilen sebze ve e, meyvelerin Rusya'ya ihracatında yardımcı olayım. Ben de olar ki bu kağıtları yerine getirdim. Rusya Liberal Demokrat Parti Ekonomi Başdanışmanı Vladimir Lisiçkin konuşmasında adil düzen üzerine de dikkat çeken bir açıklama yaptı. Lisiçkin, Liberal Demokrat Parti lideri Jirinovski'nin Erbakan'ın adil düzeni konusunda Erbakan'ın modeli kapitalist sistemin azıcık değişmiş, yeşile boyanmış şeklidir. orada yeni bir şey yoktur. Türkiye bu modeli uygularsa uçuruma gider dediğini aktardı. Birkaç il 년 nazad господин Erbakan author 60 6 yıl önce o Erbakan'ın haşisiyle onu da qəbul eləmişdi və onunla da danışmışdı. Onda da Erbakan'ın da deyir modelini o vaxtı mənə verdi çünki kəndi ekonomist deyil ekonomi məsələləri mənə tapşırılırdı. Kapitalistisik model, kapitalistisik inkişaf Türkiyəyə, heç nə absolut olaraq yeni yoxdur onun modelində. Onda deyirəm mən o həmin Marxanın modelə tanış olandan sonra, e, Jenoski ilə belə qərarə gəldik ki, bu e, kapitalist modelinin e, azıcık dəyişdirilmiş bir formasıdır. Orada, orada yeni bir şey yoxdur. Господин e, hatta Türkiye, Türkiye için Erbakan'ın modelinin e, kullanması e, Türkiye'ni bir dalana dalana diremiş olur. Yani uçuruma aparır.